Merhaba arkadaşlar, L P S Pon Pon T V hoş geldiniz. Benim adım Aleyna. Bugün size hmm, iki tane Toybox kutusu açacağım. Toybox kutusu eskiden modaydı ama şimdi unutuldu. Stres çarkları falan var. Toybox'un içinden sihirli oyuncaklar çıkıyordu. Böyle iki tane aldım. Belki bu Toybox'tan çok alabilirim. Bunu bizim bakkalda buldum. Bulmasam almazdım. Yani bakkaldaydım, baktım ki Toybox. Hmm, çok güzel. Ben bunun dizisini hiç izlemedim, çizgi filmini. Evet. Şurada Toy Boy ve Pupo varmış. Pupo. Şurada da sakızımız var. Bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sakız var. Ve dışında da bir oyunu var bunun. Hmm. Böyle bir şey. Oyuncağımız burada. Ben oyuncağımızı hemen kurayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir vazo çıktı. Hemen size gösterelim. Arkadaşlar böyle çok güzel bir vazomuz var. Evet arkadaşlar, böyle bir vazomuz. Gördüğünüz gibi içinde çok güzel bir top var bu vazonun içinde. Bu topu alalım, kapatalım. Bakın top yanımda. Vazomuzun içi de boş. Kapatalım. Hokus, bir dakika. Hokus pokus diyelim. Kaldıralım. Gördüğünüz gibi top burada. Şimdi tekrar yapalım. Hokus, bir dakika. Hokus pokus. Gördüğünüz gibi şimdi top yok. Arkadaşlar bunun sırrını bilen arkadaşlarımız lütfen açıklayın. Bunun sırrını bilen arkadaşlarımız lütfen söylesin. Yorumlara yazın. Ben de hanginiz doğru hanginiz yanlış diye söyleyeceğim. Açıyorum. Hmm. Evet. Burada gene bir Toy Box'un sakızı var biliyorsunuz. Kenara koyalım. Şöyle. Vazomuzu da kenara. Şimdi burada da gene Toy Boy ve Puffy varmış.
Evet. Ben oyuncağımızı kurup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şansımıza böyle bir oyuncak gelmedi. Sihirli oyuncak gelmedi ama şöyle bir keçeli oyuncak. Bir dakika. Hı. Böyle bir oyuncak. Bu yazıyor. Yazıyor mu bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle kurşun kutulu bir oyuncak. Bu o sihirli oyuncağımız vardı. Bir de böyle şey çıktı, boya çıktı.